Eski Türklerde tanrı kavramının nasıl olduğu her dönemin popüler tartışma konularından biri olmuştur. Herkes kendi ajandasına göre bir tanrı anlatısı uydurmaya çalışıyor. Kimileri tek tanrılı olduğumuz konusunda ısrarcıyken kimileri de aksini söylüyor. Peki bu işin aslı nedir diyenler için kanal konseptine uygun bir şekilde giriş seviyesinde anlatacağım. Öncelikle şunu net olarak söyleyebiliriz ki İslamiyet'ten önce Türkler tek tanrılı bir inanca sahip değil. Bunun yanında belli ortak noktaları olsa dahi tek bir inanca da sahip değiller. Bulundukları coğrafyaya göre etkileşimde oldukları hemen her dini bir süre denemişler desek yanlış olmaz. Türk mitolojisi üzerine yapılan çalışmalara baktığımız zaman pek çok ruh ve tanrı adına rastlıyoruz. Derlemelerin yapıldığı yere göre bu tanrılar ya da ruhların işlevleri, görevleri, hatta bazen adları bile değişebiliyor. Ama bir şekilde hep varlar. Bunun yanında devletlerin din anlayışıyla halktaki din anlayışı arasında da farklılıklar olabiliyor. Yani bir devletin resmi dini halkın kabul ettiği din anlamına gelmeyebilir. Nitekim Maniheizmi kabul ettikten sonra halk tarafından tepki görüp en sonunda öldürülen Bögü Kağan örneği de önümüzde duruyor. Eski Türk metinlerinde ve hikayelerinde göğün ve yerin tanrılarından da sık sık bahsedilir. Son olarak İslamiyet'in Türkler arasında yayılmaya başladığı dönemlerde Kaşgarlı Mahmut tarafından Türklerin inançlarına dair söylenilen şu sözleri aktarıp videoyu bitirelim. Yere batası kafirler, göğe tenkri derler. Yine bu adamlar büyük bir dağ, büyük bir ağaç, gözlerine ulu görünen her şeye tenkri derler. Bu yüzden bu gibi şeylere secde ederler. Yine bunlar bilgin kimseye tenkrigen derler. Bunların sapıklıklarından Tanrı'ya sığınırız. Bu konu üzerine uzun uzun konuşmak gerekli elbette. Ancak kısa ve izlenebilir olması açısından olabildiğince yüzeysel anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.